Bu oyuna eklenmiş olan SPEAR. Önceki Minecraft Live'da tanıtılmıştı. Şimdi ise oyuna geldi. Ben ise bugün bu silahı nasıl daha iyi oynayabilirim onu öğrenmeye çalışacağım. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Tamamdır, şimdi videoya başlamadan önce ufak bir kit hazırladım kendime. Normal dövüşte kullanılacak bir kit. Ve de bir tane Netherite Spear aldım. Oyuna yeni gelen büyüsüyle birlikte Lunge üç ile de bastım. Ve aynı zamanda keskinlik beş falan filan bunların hepsi basılıyor. İlk önce size şu Lunge üçün ne işe yaradığını göstermek istiyorum. Eğer Spear'a bu normal charge'lanmış haldeyken, yani şuradaki bar dolmuşken sol tıklarsak bizi bildiğiniz dashliyor. İleri doğru dashliyor. Biz zıpladığımızda daha da çok dashliyor. Hız varken şöyle survival'a geçeyim. Daha da çok dashliyor. Ama bu çok fazla can götürüyor. Yaklaşık yüz yirmi sekiz durability falan götürüyor. Burada şöyle bir şey yapmışlar. Ee, bug kısacası. Hani Bridge Swap var ya, aynı onun gibi hızlı bir şekilde ona geçip sol tıklayıp diğer eski slota geçtiğimizde çalışıyor da bunu yapmak zor biraz. Aa mesela. Şöyle hop bidi hop bidi. Hadi. Oha, kırıldı. Demek ki becerememişim. Gitti. Neyse. İşte bu şekilde yapılıyor bu. Bildiğiniz dash diyebiliriz mesela. Şimdi geldik asıl konumuza. Normal hız bir aldım. Direkt bunu basıyorum. Daha uzun süreli olsun diye. Evet, hız iki yoksa bir buçuk dakika. Elytra'mı takıyorum. Daha kolay olsun diye hitbox'ları açabilirim. Ya da açmayabilirim. Açmayayım şimdilik. Normal fişekle uçuyorum. Elime mızrağımı alıyorum. Sağa basıyorum ve vuramadım. Basıyorum ve boom. Öldü. Eti falan da burada. Ama sadece bu uçarken değil. Bu mızrağın direkt mantığı ne kadar hızlıysak o kadar çok can getiriyor. Nasıl ki ne kadar yüksekten zıplarsan o kadar çok can götürüyorsa bu da onun aynı hızlı hali. Mesela şöyle koşmaya başlayayım. Gidiyorum ne? Tak. Öldü. Ama bunu Elytra'yla daha hızlı ve daha şey oluyor. Daha güzel oluyor. Mesela aldım elime. Ya şey sandım. Boom. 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 Hoppa. Abi aşırı güzel ya. E işte bu şekilde. Ne kadar hızlı gidersek bir de içinden geçersek öldürebiliyoruz. Totem falan da patlatıyor eğer çok hızlı gidersek. Ve benim bildiğim kadarıyla en hızlı gitme şekli Trident ile, üç üçlü mızrak ile. Onu da şöyle göstereyim. Hava yağmurluyken girdapla bir mızrakla gittiğimizde bu aşırı hızlı oluyor. Bakın ne kadar hızlı gidiyorum. Ve bununla mızrak kullandığımı düşünün. Hitbox'ları açacağım. Yoksa zor oluyor.
Ama tabii ki de hızlı gittiğimiz için vurmak da zorlaşıyor. Mesela şuraya şey yapacağım bir tane. Demir golem spamlayayım. Hadi ben bir tane golem çağırdım. Mızrakla gideyim şöyle. Tak. Tek yemedi ama canı da gitmemiş, o kadar hızlı gelemedim çünkü. Şimdi. Aha öldü. <laughs> Aha tek yedi. Oho. Ama bir de son olarak kendi bulmuş olduğum taktiği göstereceğim. Bu çok güzel bir şey. Eğer uçaklarla ilgileniyorsanız B iki Spirit'in ne olduğunu bilirsiniz büyük ihtimalle yani. Şimdi böyle yapıyorum. Teknik olarak ben artık B iki Spirit'im. Çünkü hem hızlıyım hem de görünmezim. Kimse beni görmüyor. Bir elitram var. Onu da yakalayabileceğini artık zaten. F üç B'ye bastığımızda hitboxlarımız da gözükmüyor. Zombi. Öldü. Öldü, hitbox'a saldırdım. Çok saçma. Hadi. Öldü. Aa, öleceğim lan. Ama son anda birini öldürdüm. Bir de son olarak eğer biz mızrağımıza sağa basılı tutarak çok uzun süre tutarsak bu bir süre sonra şey olmaya, sarsılmaya başlıyor tutamadığımız için aldığından dolayı ve en sondaysa havaya kalkıyor. Yani eski haline dönüyor. Bu şekilde hiçbir şeye saldıramıyoruz. Bakın hala sağ elim basılı tutuyorum. İnanın inanmayın. Ama tekrardan bastığımda geri düzeliyor. İşte yani bu şekilde gösterebildim. Şimdi arkadaşlarımla birlikte V S'ye geçiyoruz. Neredesin? Gel buraya. Öldü. Şimdi lan bir bismillah. Daha konuşmamı bile yapamadım. Neyse direkt direkt.
Gel buraya Sami.
Boş ver boş ver.
Hop hop.
Lan sakin mi? Normal olarak o Elytra'lı Spear kullanamayacak. Normal Spear kullanabilecek. Ya dur, file ateş direnci al. <laughs> Ateş direnci almadık.
Harbi ateş direnci, ateş direnci.
Çaktırmayın arkadaşlar.
Kardeş bana da ateş direnci.
E basaydım. Al attım.
Hı.
Gel.
Sami.
Ne? Nereye kaçıyorsun?
Lan. Dur.
O bir.
Kardeş yere in kardeş.
Ya. Tabii.
Lan.
Hadi.
Bir dakika.
Ya ben niye?
Öf. Bir.
Ya niye ben? Ya ben vuruyorum, ben diyorum. Ne kadar saçma. Sen yerinde ne?
Sami. Hop.
What the hell?
Kardeş ben Spear P V P prosuyum.
Ne demek prosun? Daha tier listiniz bile açılmadı. Beta.
Al işte.
Arkadaşlar bu arada açıklamada vereceğim Discord'da bu Spear P V P'nin tier, tier test sunucusu olacak. Foxof'u yönetiyor. Çaktırmayın.
Enes, Enes Batur da var. Enes Batur da var. Oraya gelmeyi unutmayın.
Hı hı.
Aga. Bak Discord'a gelmeyin. Bak Discord'a gelin. Orada Limon'un direkli fotoğrafları da var. Ay ağzımdan kaçtı.
Ne?
Enes Batur da var.
Ya niye her şeyi ifşa alıyorsun ya?
İkimizin de bir tane totem kaldı ha. Yok senin gitti herhalde direkt.
Yok. <laughs>
Hoppa. Hı, tamam ilk turu ben aldım. Bu turda ben biraz litre oynayayım, olur mu?
Tamam. Tamam. Hazır mısın?
Sen yerdesin, sen yerdesin, sen yerdesin, sen yerdesin.
Çek. Tamam abi. Tamam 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 tamam. O zaman ben ne yapıyorum?
Bir kalp.
<laughs> Hasar bilemedim.
O zaman da şöyle fakirlemen gerekiyor.
Gel gel.
Of.
Uhuhu. Abi.
Lan lan lan. Dur. Sami.
Uhu.
Lan.
Abi. Bu çok saçma bir mekanik. Ben böyle dururum, adam şok öldü.
Oha oğlum.
<laughs>
Bir dakika.
Abi bu taktik bize kaldı. <laughs>
Lan. Oha.
Bu turda benim.
Kardeş bir sakin. Ee, şey bassana, alev bassana bana.
Tamam dur dur, ortak basıyorum, ortak basıyorum. Gel.
Dur.
Ya bir dur yerinde eşek. Ya bir dur daha kuvvet. Tamam sen istedin, basmıyorum.
Al işte. Dur.
What the?
Oy çok güzeldi bu arada.
Totem aldın mı?
Kardeş bana totem lazım olmayacak bile gibime geliyor benim. Sami. Lan yapamıyorum.
<laughs>
Lan o nasıl oldu? Bir dakika.
Bir, kaç, kaç kalbin vardı? Kaç kalbin vardı ki?
Counter, counter bulduk.
Kaç?
Hayır hani ben sana hızla geldim ya o sıra mesela spear çektiğinde şey oluyor.
İki katına geliyor benim hızım.
He he. Gel şimdi seninle dövüşeceğiz.
Bir de düşünsene bunu şey yapıyorum. Kristalle birleştiriyorum.
<laughs>
Kristal kitim de var. Onu da çıkarayım mı? Ama çok...
Yok be, kristal ne yapacağız? Sami.
Ya abi ben yapamıyorum fazla. Ya ben yapamıyorum. <laughs>
Kardeş kuvvet molası, kuvvet molası, kuvvet molası.
E sen bas.
Bam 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 bam. Kendimi Karayip Korsanı gibi hissediyorum ha.
Kaskını kırdım. <laughs>
O zaman sana son kozumu kullanacağım kanka, yapacak bir şey yok.
Ha kuzu. What? Şş, elitra yok dedik, elitra yok dedik.
<laughs> Benim kask gitti.
Yok öyle bir dünya. E ben de giyerim. Allah Allah. Adamlık mı bu?
Kardeş. Yalnız counterlayabiliyorsun her şeyi.
Ne? Ya elitra yok ya. Mızıkçılık yapma.
Ama bekle. <laughs> Dur dur dur. Öldük vallahi öldüm. Ben şu an cidden öldüm.
Yok. Tüm efektlerim bitti. Tamam. Geri doldular.
Ee, ben Joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hayır. <laughs>
Bırakıyorum bu oyunu ya. <laughs>
Haydi güle güle.
Yeter o kadar heves güle güle.
Gel lan. O adam harbi çıktı. Neyse o zaman arkadaşlar bugünün videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.